Kıymetli kardeşlerim, hepinizi yüreğimin ta derinliklerinden gelen bir muhabbetle selamlıyorum. Allahu Teala bu mutlu günümüze icabetinizden dolayı hepinizi mecur eylesin inşallah. Hangi birinize nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Ama binlerce, belki on binlerce düğün merasiminde konuşmuş olan bir kardeşiniz olarak ifade edeyim. Şu an kendimi sanki bir öyle hayal dünyasında gibi hissediyorum. Yani buradaki Ahmet sanki benim oğlum değil. İşte Hümeyra sanki bize gelmiyor. Başka bir düğün varmış gibi öyle bir duygu içerisindeyim ama yok, demek ki Ahmet benim oğlum, Hümeyra benim kızım. Siz de bu birlikteliğe şahit olmak üzere geldiniz. Birkaç teşekkürü özellikle sizinle paylaşmak isterim. Bir tanesi, ben düğünlere davet edildiğim zaman bana daha çok şöyle bir ifadeyle seslenilir. Hocam gel, bizim düğünümüz Kur'anlı olacak derler ve belki katılmama ihtimalimi ortadan kaldırmayı düşünürler. Ben de onlara derim ki, düğünü Kur'anlı olan adam değil, hayatı Kur'anlı olan adam lazım bana. Hayatınızın Kur'anlı olması sözünü veriyorsanız geliyorum. Bu düğünlerde hep Kur'an okutulur ama sadece düğünlerde Kur'an okutulur. Kur'an hayata okutulmaz. Kur'an'la paralel giden bir hayat onların tercihi olur. Ben bu akşam burada Kur'an okunurken sadakatle dinlediğiniz için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Allahu Teala metnine muhabbet duyduğumuz bir kitabı manasıyla yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Bu nezaket ve dikkatinizi asla unutmayacağım. Türkiye'nin hemen her tarafından düğünümüze icabet eden kardeşlerim, hocalarım, büyüklerim, abilerim, ablalarım, her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Bülent Bey bizi şereflendirdi. Allah razı olsun. Şu kadar koşuşturmanın arasında bizimle beraber oldu. Onun hak ettiği kadar teşekkürü herkesin de hak ettiğini düşünüyor. Bu güzel ortamı bizimle paylaştığınız için bu kardeşinizi memnun ettiniz. Rabbim sizi de cennetiyle memnun eylesin inşallah.
Amin.
Evet, hiç hüzünlü görmüyorum Mustafa İslamoğlu hocamızı. Çünkü Ahmet gibi bir damadı oldu yani. Onun için hüzünlenecek bir şey yok.
Yasemin Hanım gayet şen şakrak, evden çıkarken hafif bir buğulanma oldu gözünde. Hafif o kadar olur, onun sebebi de Hümeyra. Hümeyra bir yaş boşaltması yapınca annesi dayanamadı ama hepsi bu kadar. Biraz daha ağlasalardı diyecektim onlara. Biz gözyaşı üzerine mutluluğa talip değiliz. Bırakıyoruz gidiyoruz diyecektim. Baktım ki hiçbir durum yok. Gayet güzel, memnunlar. Ben onlara bu duyarlılıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü onların kızları evlerinden gidiyor. Bizim uşak elden gidiyor. Bizim uşak elden gitti bile. Son bir yıldır bizim konuşmalarımızın konusu değişti. Rotalar şaşırmaya başladı. Nerede bir ciddi konu konuşsak Ahmet telefonla hemen bilgi veriyor. Samsun'daysak İstanbul'a, Başakşehir'deysek Halkalı'ya bilgiler uçuruyor. Ama olsun, bu hayatın güzellikleri içerisinde devam ediyor. Belki herkesin içerisinde, belki söylememek lazımdı ama bu sevincimi sizinle paylaşayım. Siz şahit olun. İsterdim Rabbimden babam da bu ortama şahit olsun. İsterdim Rabbimden babam bu kadar Kur'an dostunu bir arada görmüş olsun. Ama başta babam olmak üzere imanıyla öbür aleme göçen bütün müminlere Rabbim rahmetiyle muamele buyursun.
Amin.
Ahmet bana baba evlenmek arzusundayım dedi. Ben de kime talip oldun oğlum dedim. Dedi ki bir dostunun kızına talip oldum. Allah şahidim hiç duymamıştım. Kim dedim, benim dostum kim? Bilelim bakalım. Dedi ki Mustafa hocamın kızına talip oldum deyince o gün ona şunu söyledim. Gidebileceğim en güzel kapıya beni götürüyorsun. Sana yüreğimden teşekkür ediyorum. Bir insan oğlunu sever mi? Herkes oğlunu sever. Ya sizi yaramaz bir kapıya götürseydi ne yapacaksınız? Oğlunuzdan vazgeçemezsiniz. İster istemez katlanacaksınız. Ben yavrumun gözlerinden öpüyorum beni mahcup bırakmadığı için. Bu mahcubiyeti yaşayan ailelere de sabır diliyorum. Allahu Teala kurmakta oldukları yuvayı cennetin bir şubesi eylesin. Evden çıkarken söyledim. Dedim ki yavrularım, bu ev Kur'an'ın evi olacak. Bu evden Kur'an raihaları yayılacak. Sema sizin evinizle Kur'an'ın buluştuğu bir güzel ortamın bir şahitliğine daha kavuşacak. Kur'an olacaksa hayatın bir anlamı var. Kur'an yoksa hayatın ne anlamı var? Ceset için ruhun manası neyse, hayat için Kur'an'ın anlamı da işte odur. Dilerim bu yuva Kur'an'ın neşv-ü nema bulduğu, Her köşesinden vahyin fışkırdığı bir ibadethane olsun. Sizin yavrularınızı da Rabbim güzel ortamlarla buluşabilecek imkanlara kavuştursun. Cenab-ı Hak dünyanızı mamur eylesin, ahiretinizi mamur eylesin. Rabbim evlenen yavrularımıza saadetler ihsan eylesin. Size de şahitliğiniz noktasında ecrini eksik eylemesin. Hepinize tekrar ve tekrar canı gönülden teşekkürlerimi arz ediyorum. Şu kadar büyük bir kalabalığı imanımızın şahidi olsun diye görüyorum. Biz sizin imanınıza şahit olduk. Siz de bizim imanımıza şahit olun. Şahitlerimiz hak şehadetliği noktasında mahşere taşınsın. Kardeşliğimiz mezara kadar değil, mahşere kadar uzansın. Mahşerin cennetiyle buluşmayı Rabbim hepinize nasip ve müyesser eylesin diyor. Hepinizi tekrar ve tekrar canı gönülden tebrik ediyorum. Allah sayenizi meşgur, zembinizi mağfur, ticaretinizi lentebur eylesin. Yani Rabbim çalışmalarınızı değerli kılsın, günahlarınızı bağışlamış olsun ve ibadet anlamında elde ettiğiniz sevabınızı zarar ve ziyan görmeyen türden eylesin. Çıktıkları bu yolculukta yavrularıma saadetler diliyor. Size de canı gönülden tekrar muhabbetlerimi arz ediyorum. Rabbim sizinle ve sevdiklerinizle olsun. Allah'a emanet olun.